Katade radıyallahu anh şöyle demiştir. Ben Tevrat'ta şöyle gördüm. Hak Sübhanehu ve Teala, Nuh aleyhisselama gemi yapmasını, o geminin başının horoz başı, göğsünün kuş göğsü ve kuyruğunun da yine horoz kuyruğu gibi olmasını vahyetti. Nuh aleyhisselam, eşi ve evlatları gemiye girdiler. Hayvanlardan da erkek ve dişi birer çift gemiye alındı. Nuh aleyhisselamın gemisi altı ay su üstünde yürüdü. Nakledildiğine göre Nuh aleyhisselam gemide giderken bir ihtiyar gördü. Ona kim olduğunu ve gemiye nasıl bindiğini sordu. İhtiyar cevap verdi. Ashabının gönlü bende, bedeni sende olsun diye girdim. Bu cevaptan Hazreti Nuh aleyhisselam onun kim olduğunu bildi ve şöyle dedi. Sen iblissin. İblis, ey Nuh! Senin halkını helak eden beş şeydir. Onların üçünü sana söyleyeyim ama ikisini demem deyince Allah Teala Hazretleri şöyle buyurdu. O üçüne gerek yok, ikisini desin. Bunun üzerine İblis, ey Nuh! Bütün halkı helak eden iki şeyden biri haset, diğeri de hırstır. Ben haset ettiğim için lanet olundum. Hırs yüzünden de Adem cennetten çıkarıldı.